Günaydın çok kıymetli takipçilerim. Tarih 1 Ocak 2025 Çarşamba, saat şu anda 10.03. Güncel haberlere baktığımızda. Bulgaristan ve Romanya Schengen bölgesine katıldı. Kıvanç Tatlıtuğ'un sosyal medyayı sallayan yeni paylaşımı. Yurtdışı telefonlar için IMEI kayıt sıfırlama tarihi 2025'te mi? Rey Manaj Süper Lig'e transfer oluyor. Hızlı kilo verme vaatleri. Sosyal medya sağlığı tehdit ediyor. Dünya şampiyonu güreşçi Ali Cengiz antrenmanda sakatlandı. 700 liraya satılan bıttım sabunu şampuanın yerini aldı. Hazal Subaşı'nın 2025 paylaşımıyla Oğuzhan Koç'la ilgili söylentiler alevlendi. Taksim'de eğlence mekanı çıkışında tekme ve yumruklarla saldırdılar, video haber Bergüzar Korel ile. Esra Erol yeni yıl yemeğinde buluştu, transferde yer yerinden oynayacak. Galatasaray'a 42 milyon euroluk yıldız. Transfer haberleri, Fenerbahçe'de Osayi Samuel krizi. Reklam Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Galatasaray'dan transferde olay hamle. İşte Mertens'in yeni veliahtı Galatasaray'da Lorenzo Pellegrini gelişmesi. Transfer için kararını verdi. Transfer haberleri, Fenerbahçe'nin transferde son bombası. Eski dost devreye girdi. Transfer haberleri, Galatasaray'dan sağ beke iki sürpriz aday. Transfer haberleri, Beşiktaş'ta Sergio Reguilon sürprizi. Transfer haberleri, Trabzonspor'da gündem Adryilson. Transfer haberleri, Beşiktaş'ta Tagliafico sesleri. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Nokta bye.